Ozan abi senle başlayalım. Yunus abi senle devam edelim.
Ben...
Sonra da bana gelsin.
Hadi.
Bana geldiği zaman da çok benzediğimiz için sen devral. <laughs> Moderatörlüğü. <laughs> Eşkıya'ya nasıl başladın abi?
Olur, uyar.
İlk günün nasıldı? Audition süreci nasıldı?
Audition vermedim. Ee, öneri üstüne gittim. Mahmut karakteri için düşünülüyordum. Hatta okuma provasına, ilk provamıza Mahmut diye gittim. Ertesi gün İlyas olduğumu öğrendim. Bu benim için çok tabii büyük bir şaşkınlıktı. Çünkü İlyas senaryoda okuduğum kadarıyla çok güzel bir karakterdi. Bir oyuncu için çok çekici bir karakterdi.
İlk okuduğun zaman keşke ben İlyas'ı okusaydım, oynasaydım dedin mi?
Olsaydım dedim, dedim. Ah dedim ya İlyas ne kadar iyiymiş diye. Sonra dedim ki Allah'tan başka bir şey isteseymişim hakikaten.
Hakikaten olurmuş.
Gönülden istemiş.
Evet yani gönülden ne kadar istediysem bayağı ertesi sabah haberini aldım. Hizmet edebildim karaktere ve şu anda altıncı sezona başlamak üzereyiz. <laughs> Zengin gülüşü.
Emekli olacak. <laughs>
Böyle daha da. <laughs> Sen nasıldın abi yani? İlk haberi ne zaman aldın bu diziyle alakalı?
Şey bitmişti o zaman işte. Fa Tabii vermedim.
Sen de audition vermedin herhalde.
Fatih Harbiye bitmişti. İşte bana Alparslan dediler. Senaryoyu okudum. Çeviriyorum çeviriyorum Alparslan yok.
Tabii Londra'da.
Londra'dayım benim abi.
<laughs> İlk bölüm.
Skype görüntüsü var değil mi?
<laughs> Tabii yazıyor orada Skype'tan Alparslan konuşur diye.
Tabii ilk bölüm.
Şükürler olsun ama ya ne güzel bak. altıncı senemizi doldurduk.
Doldurmadık.
Dol- doldurmadık tabii.
Yok. Gün aldık falan.
Ama bak orada şey var.
<laughs>
Yarım sezonluk bir çalışma fazlamız var ya bizim.
Fazlası aslında tam yarım sezonda sayılmaz.
Şu Şubat'tan Şubat.
Nisan'da başlamıştık.
Şubat, Mart.
Mart. Mart'ta başladık.
Mart'ta başladınız, Haziran'a kadar çektiniz mi?
Ee, evet. Beş bölüm çektik.
Tabii çektik, sonra Eylül'de yayına girdi. Sen ne yaptın sen? Sen söyle.
Ha evet ya. Ne, audition nasıl geçti senin?
Sen söyle. Kaçıncı? kırk kaçta mı? Audition mıydı?
Ben tabii audition'la geldim. Ee...
Sen yüzünle para kazanıyorsun değil mi? Hayır yanlış anladınız ya.
<laughs>
Size benziyor ya o yüzden. <laughs>
Şöyle oldu. Benim anım var seninle alakalı abi. Kiralık Aşk'ta üç bölüm oynamıştım. İlk defa kamera önüne geçtim. İnsanlar da beni minik minik tanıyorlar. Moda Çay Bahçesi'nde çay içerken bir tane dayı geldi bana. Ben Kiralık Aşk izlediğini zannettim ama meğersem o Eşkıya'dan bahsediyormuş. Yunus abiyim ben diye ben de bir saate yakın konuştu. Ben de anlam veremedim zaten. Niye bana silah diyor? Yani bu dizinin yerin yani silah yok. Aradan bir hikaye geçti. Ondan sonra ben de senin gibi abi Eşkıya'ya aslında Taner karakterini oynamak için gelmiştim.
Hmm.
Audition verdim. Alparslan'ın bir sahnesini oynamıştım. Ondan sonra beni alamayacaklarını, çünkü düşman ailede neden Alparslan'a benzeyen bir karakter olsun ki diye bilgilendirdiler. Aradan bir iki ay geçti, üç ay geçti. Sonrasında telefon, ya biz bir şey yapmak istiyoruz.
Ee, henüz hala işin yoksa bir yer görüşelim gibi bir şey. Ve Eşkıya'ya başladım.
Aslında en komiği ne biliyor musun? Daha hiç öyle bir şey yok. Karakterin girip girmeyeceği de belli değil. Biz sezona başladık. beş ay öncesinden bahsediyorum sana. Melisa bana şey attı, fotoğraf attı. Burcu senin ikizini bulmuş diye.
Çok iyi.
Bir baktım Yalçın. O zaman tanımıyorum tabii. Ama abime çok benziyor Yalçın. Ha dedim bu daha çok abime benziyor. Sonra diziye girdiği zaman kim geldi dedim Yalçın'a bana çok benzeyen. Aynı fotoğrafı attılar. Dedim dalga mı
Çok iyi.
Zaten hala aynı fotoğrafım var yani.
geçiyorsunuz benimle? Tabii hala aynı fotoğrafı büyük ihtimal odur.
Sosyal medyada yetmiş fotoğrafım var çünkü.
Şöyle baktığım falan var ya.
<laughs> Başka da fotoğrafım yok. Ben çok heyecanlıydım mesela ilk geldiğim zaman.
Evet.
Sizle tanıştığımda, ilk tanıştığımda mesela yani o zaman bana deselerdi ki bak beş sene sonra çok rahat olacaksın oğlum. Böyle espriler yapacaksınız, bilmem ne olacak. Maç yapacaksınız. Gece üçte arayacaksın, abi bak aklıma bir şey geldi şöyle ne diyorsun falan diye sorabileceksin falan deselerdi bana. E, o zamanki heyecanla buna inanmayabilirdim. Moderatörlüğe devam ediyorum. O zaman Yunus abi senle başlayalım.
Evet şöyle.
En şu ana kadarki çekimler haricinde yani izlemekten keyif aldım. Eşkıya sezonu.
Hepsi bence çok değerli. Ama birinci sezonun ilk heyecanı çok iyiydi. Değil mi?
Tabii.
Birinci sezon bambaşkaydı. E ondan sonraki sezonlar da devam etti. Kendi içerisinde çok güzel sahneler aktı.